Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Size bugün bir e, yongalı e, aşı göstereceğim. Yaklaş, yaklaş. Şöyle, şöyle yongasıyla beraber çıkarın. Yongasıyla şöyle, şöyle bir net gözüküyor mu? Tamam, tamam. Şöyle yongasını kaldırın. Aldığınız gözü de aldığınız gözü de şuraya vurun. Bizim bandımız nerede? Şuraya vurun arkadaşlar. Ha şöyle. Çok basit bir aşı sistemi. Amaç herkes görsün, yapsın ve öğrensin. Ha böyle. Ha şöyle hava aldırmayın. Ha şöyle. Ha şöyle de üzerine bastırarak, gözü kırmadan üzerine bastırarak şu ipi de çekin, anaca yapışsın. Ha şöyle. Çok basit arkadaşlar. Yapabilirsiniz, korkmayın. Şu gözü dışarıda mutlaka gözüksün. Bu kadar arkadaşlar.
Eline sağlık.
Hayırlar, hayırlı Ramazanlar olsun.
Eline sağlık hocam.
Sağ olun, teşekkür ettik.